Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Dünyanın farklı noktalarında yaşanan büyük olaylar ve gelişmeler her ne alanda olursa olsun altın ons fiyatlarında doğrudan etkili bulunmaktadır. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Altın almak isteyenlerin veya altın bozduracak olanların kafası çok karışık. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın dokuz yüz yetmiş sekiz T L'den alış işlemi gerçekleştirirken dokuz yüz yetmiş sekiz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın bin altı yüz yirmi yedi T L'den alış işlemi gerçekleştirirken bin altı yüz kırk dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın üç bin iki yüz kırk dört T L'den alış işlemi gerçekleştirirken üç bin iki yüz doksan beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın altı bin dört yüz seksen yedi T L'den alış işlemi gerçekleştirirken altı bin beş yüz yetmiş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını altı bin altı yüz kırk beş T L'den alış işlemi gerçekleştirirken altı bin yedi yüz kırk beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Atı altın altı bin altı yüz elli yedi T L'den alış işlemi gerçekleştirirken altı bin yedi yüz altmış altı T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik altı yüz elli sekiz T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik yedi yüz otuz bir T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise dokuz yüz otuz sekiz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin altı yüz altmış iki dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.